<coughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o buldum. Çiftlik oyunu oynuyoruz. Türkçesi çiftlikli arazi. Veya çiftlik arazisi. Büyük ihtimal çiftlik arazisi. Aynen. Çiftlik arazisi oynuyoruz.
Baktım gördüm bugün çok sıcak sanki ata.
Ambarım mı doldu?
Şey dedim
Arkadaş merak etme, ben o işi halledeceğim.
Şimdi dedim gelir çocuklarım suyu doldurayım ben akşamüstü girirler.
Dur şurayı bir alayım. Tamam.
Ah.
Yumurtaları al. O bayağı para. Bir tane şunları da bir şey alayalım.
O gitti de tek
Satacağız çünkü. Babaanne bana çay versene. <clears throat> Biraz boğazım ağrıyor da.
Dur bir dakika şey de katayım da yağ da süreyim de.
<clears throat> Arkadaşlar babaannem de var. Babaanne seçtiğin internete gidiyor. Merak etme ya, yüzün gitmeyecek ya. Sen ona dua et.
Babaanneciğim.
Bana ne?
Tamam.
Bana kandırdılar, kandırdım beni.
Arkadaşlar dokun oynanışın yüzünü fotoğraflara çekip fotoğraflardan size göstermemi istiyorsanız yorumlara bir
Kim kandırdı? Neden?
Gel havuza girelim dedim ama şimdi dedi.
yazın. Eğer dokun oynanışta yüzünü ve sesini göstermememi istiyorsanız yorumlara 2 yazın.
Ama sizin geleceğinizi ben bilmedim ki tut. Ata. Tut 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 tut. Su doldurdum birazdan gireceğiz işte. Girin de ayaklarını su gör. Elini yüzünü yıka serinle yürü. Çabuk.
Şimdi.
Çabuk.
O da değil. Abi ben havuza giriyorum ama.
Tamam. Tamam ayaklarını sok sadece ayaklarını.
Gir abi.
Ya girme.
Tamam girme o zaman.
Annem arıyor mu seni alsın?
Evet ana.
Hayır hayır sakın.
Ana.
Ana hastaneye gitti almazlar.
Hayır hastaneye gitmedim.
Ata. Mira.
Hastaneye gitmedi.
Mira.
Beni alsın.
Arkadaşlar aynı anda yemek yiyorum.
Mira atadan kork arkanı tut.
Yemek yerken ben sizi ilgilendirmişsiniz yok.
Tamam babaanne.
Ha.
Annemi ben arayayım.
Ya. Bunu yapıyorum.
Patlamış havuzu geliyor elime.
Hı.
O ses öyleydi.
Su. Bak şimdi yemekten sonra tabancayla su savaşı yapabilirsiniz. Çok sıcak.
Tamam konuşuyorduk ya.
Bana ne? Hayır, hayır, bana ne?
Köfte yaptı babaanne. Isıtır sevmiyordum ısıtır.
Ya babaanne ya çok hoş.
Yoğurt yok. Yoğurt yok.
Siz kahvaltı yaptınız mı?
Evet.
Tamam o zaman. Hiç vızıklamayın o zaman. Başımı da şişirme. Şey yediniz mi? Salatalık yersiniz ama. Soyayım salatalık. Tamam Mira cızılama o zaman.
Hı.
Tamam.
Annem, annem beni alsın.
Ha, anan yok var gidiyor.
Videodayım.
Karı çalışıyor burada. Sen de mi uğraşıyorsun?
Duydun mu abi? Videodayım lan.
Niye kendini göstermiyor?
Değil. Gösteriyor.
Hani?
Galiba görmüyor.
Kahvaltı yaptınız mı?
Yaptım.
Evet.
Çay, sadece çay içerim.
Yapayım mı çay?
Ben yine kardeş. Aynen. İneğe şıladım. Arkadaşlar. Ben de çay içirsene bana.
İç.
Bana da.
Dursun dursun.
O ondan niye başka bardak?
O zaman bekleyeceksin.
Arkadaşlar yine bir şekilde şurayı böyle bir suluyorum.
<laughs> Niye?
Katmak için.
Ve arkadaşlar dün mucize bir Şangay ejderha efsanesi vardı. <clears throat> Hadmod bir tane efsane diye değişik bir mucizenin almak istemişti. Ama alamadı. Onu bir tane kız aldı. Adı Fra Frank miydi, öyle bir şeydi sanki. Fra Fre öyle bir şeydi. <clears throat> İşte Hadmod böyle o efsanenin koruyucusunu şey yaptı. Neydi? Ha, akmaladı. Bir tane de zengin olmak isteyen bir adama altın heykel çevirme güçleri falan verdi.
Abi yalnız benim şeyim maviydi, benim sarıydı, sarı kopmuştu.
Bir de arkadaşlar adamın elinde bir tane şey vardı değişik. Öyle şeyler var ya, şalyonu hava falan veriyor. İşte onlardan vardı. Onlarla her şeyi kırabiliyordu.
Ya.
Yani bayağı güçlü.
Babaanne biliyor musun?
Efsanede de tüm mucizeler vardı. Bütün hayvanlara dönüşebiliyordu. Ama hepsi sakinlikle ilgili.
Benim dün akşam kolum ve dudağım bazaya çarptı.
Ve intikamın tam tersiyle.
Dudağım, kolum böyle çizildi.
Amaçla falan niyetle. Dur natlanına
Dudağım ne oldu biliyor musun?
Annem çok atanları tombala oynamıyor.
yok, almayacağım. İnternet yok zaten.
Sarı nokta çıktı.
Ya mobil veri açarım ama çok reklam. Reklam istemiyorum, kendisi veriyor.
Ne oldu, korktun mu?
Bir şey de veriyorum hani.
Açık sivilce gibi olmuş. Şey patlamış herhalde orada da.
Ama umurumda değil.
Biraz
Neyse çift karar şimdi oyunda böyle göründüğü gibi zor değil, kolay bir oyun.
Beyaz değil, sarı. Beyazlı sarı karıştırınca hangi renk oluyor?
<clears throat> Yani oyun bayağı kolay. <clears throat> Ağaç falan çalıyorum, inek falan çalıyorum.
Var. Beyaz var.
Ha arkadaşlar hepsi başka seviyelerde geliyor bunların.
Sarı var. La.
Hepsi de.
Öbür küçük terliğin nerede merak küçük değil babaya aldığı terlik geçen sene.
Yo değil. <laughs>
Annemde.
Getir gel onu da burada da lazım oluyor denizde giderken
Oldu tabii her şeyini al.
O zaman bu terliğimi
gidiyor.
Arkadaşlar şu domatesleri görüyor musunuz ne kadar fazla?
anneme götüreyim, annem de kullanayım.
Hayır değil canım, tamam kullan
Ne kadar
Bütün terlikler
demiyorum.
domatesimiz var.
burada mı kalsın?
Sen domates mi ekiyorsun?
Hayır kalsın demiyorum babaannem. Burada ya çıplak kullanıyoruz, denize giderken götürüyoruz.
Gel arkadaş beraber domates tarlası yaparım o zaman.
Tamam tamam kalsın orada babaannem. Tamam.
Beraber böyle bir tarla yaparım.
Tut.
Oh. Ama
Şuraya sandalye
İçi.
altın
oturdu.
Sen içi.
çapa.
İçeceğin de sandalye otur burada salonda onun.
Arkadaşlar bir saniye reklam izlemek zorundayım. Aç mobil veri.
Elim yandı Mira.
Alır mıyım?
Hastayım da ondan bilmiyorum.
Alabildim mi?
Tut kendini yavaş yavaş. Tut. Ah. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar ya alamıyorum.
Tut bunları alayım.
Tutamıyorum, tutun elim.
Açılmadı mı? Açıldı.
Patenden düşmüştüm bak elimden.
Aşağı inince ben filmi kullanıyorum. Tamam.
Ama olsun, bir şey olmaz.
Çok zararlı şeyleri de.
Yusuf diye bir arkadaşım var, patenden düşmüş, eli sargılı ya, öyle adaletli eli sargılı.
Miro benim arkadaşım. O benim arkadaşım bir, o benim kankam iki.
Ben ondan hiç çocuklarımı almadım. Ömür alan özlem alan çok istediler.
Babaanne sessiz olur musunuz?
Aramızda çok su almadım. Çocuklarımın bacağı kolu kırılacak diye.
Arkadaşlar. O arkadaşımın Yusuf ismi. Yusuf Ataş diye bir kanalı var. Kanalına abone olur musunuz?
Şeker.
Tut tut tut.
Gerçi var dedi.
Ata tutar mısın?
Olmaya da bilir.
Şeker.
Mira.
Onu bana bakıp abone olabilirsiniz aşağı.
Sıkı tut, sıkı tut, kırılacak. Elimde bardak var, bardağı yere mi atıvereyim? Bir sefer söyleyecektim Mira bir şeyler.
Profilinde bende o varmış.
Bir sefer bak atıverdim bardağı yere.
Kendisi.
Babaanne şimdi bak. Babam beni izle. Bak kolum buraya değiyor değil mi? Değil mi? Bak babaannem de duvara değiyor.
Arkadaşlar şunu alıyorum. Ha.
Değil mi?
Al.
Tamam hadi git.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi burgercilerini tabii ki Yemek Sepeti bilir. Yemek Sepeti'yle her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
İşi var işi.
Allah Azail'e söylüyor şunu bunu öldür diye.
Annem beni alacak da.
İşte Azail de hemen 2 saniyede öldürüyor.
Annemi ara.
Söz verme diyor bana da, söz verme.
Ya abim.
Madem alacak da niye bıraktı götürseydi gidekene?
Gitseydin.
İstedim madem götürseydi.
Annemi ara.
Deli.
Niye gitmedin kızım?
Arkadaşlar kardeşim bir deli. Akıl hastanesine gitmesi lazım.
Hayır niye gitmedin de bana eziyet ediyorsun sen?
Babaanne Mire'yi yarın hastaneye götürelim. Akıl hastanesi.
Bence abın vardı.
Annemi ara abi.
Yok bana gerek yok lan, ben ne yaptım akıl hastanesine gidecek.
Annemi ara.
Mire vallahi seni yarın akıl hastanesine gönderirim.
Annemi ara. Ne olur.
Akıl hastanesine gitmek istiyor musun?
Kızım eziyet edecektin niye geldin?
Vallahi Mira nazik biriyim ama bağırıp canını okuyacağım birazdan.
Eziyet edecektin de niye geldin? Niye?
Arkadaşlar bir saniye şunu hızlıca büyütmeye çalışıyorum kim profilimi ama yapamadık.
Niye geldin? Mira çay içeceğim kızım.
Annemi ara.
Evet böyle mi kaldı?
Kızım niye gitmedin?
Ya!
Niye geldin o zaman?
Bak ilk defa bağırıyorum hayatımda.
Oğlum.
İlk bağırışımı sinirlenişimi gerçekleştirdi.
Bilmesin. Ata sen bizi
İlk defa vermiyor. Yalan söyleme.
Yalan da söyleme bak rezil etmek için.
Ata senden değil işimiz bizim onunla şimdi.
İlk bağırışlarımı şimdi yaptırdın.
Madem neden indin motordan?
Sen sus.
Sen söz.
Motordan neden indin? Motordan neden indin motordan?
Arkadaşlar bu ilk bağırışım, kızışım.
O anneme gitmiyordu da ondan.
Hayatımda bir kere kızdım. O da şimdi.
O zaman ananla bir gitseydin.
İlk kızışım geldi.
Ben aşağı gidince anneme gideceğim.
Bay bay. Arkadaşlar. Bay bay kardeş. Arkadaş.
Anan deden yanına git hastaneye.
Hayır gitme yalan söyleme.
Şuraya yapalım.
Öyle dedi bana, ben bilmiyorum.
Civcivi kovalım.
Yalan söyleme.
Civcivler büyüyor mudur?
Bana dedi ki gel dükkanda kaldı dedi.
Şu meyveler kalsın.
E o zaman gitseydin babaannem.
Hatta dur ama ambarım dolu kesin. <clears throat> Ambarım dolduğu gibi bir işim var.
Ata yavaş gidin çatılarına.
Ambar doldu mu sen?
Çay içeceğim biraz da.
Kesin doldu ama.
Ay biraz tam şöyle ya.
Hı hı, dolmuş.
Vardı bu.
Yok, 2000 tane domatesim oldu. 2000 domatesi şu kadar. Ya.
Sarı sıkma, sarı sıkma.
Hayır.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi lahmacuncularını tabii ki Yemek Sepeti bilir. Yemek Sepeti'yle her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
Babaanne.
Lan tarlam büyüdü mü? Yok, tarlaya büyüklük vermedi. Hani lan? Veriyordu açıklamalarda. Hani ya? Ne oldu? Ne oldu lan? Durun arkadaşlar, şuradan rahat etme. Açıktı galiba. Şimdi açık mıymış? Oo, kapalı. Ama neden şey çıkmıyor? <clears throat> Şunu kaybettik. Yolcum. Ya ben de tartışında çalışayım artık ya. Ne yapayım? Sıkıldım şöyle. Umut işten. Hem de Umut işte onlar çalışır. Ya hatta ben hiç çalışmıyorum. Sadece balık tutacağım. Ne yapayım? Balık tutan adamımız yok. Kardeşimiz yok. Adam kardeşlik bir şey yok. Balık tutan biri olsaydı keşke. Neyse bari şunları alayım. Ya Mira anne diye delirdin ha bugün. Vallahi anne neden gitmiyor? Ya arkadaşlar benim karşımda hep böyle gitmiyor hayır diyor. En sonunda diye ağlayıp başımıza bela çıkıyor. Yani vallahi annem babam herkes tatile gidişe evde ben ve kardeşim bir de bir bakıcı olsa vallahi başıma bela bıraktılar derdim. Şu altın balığı yakalamak istiyorum ben.
Mira hiç çıkmayacaktın o zaman. Hiç çıkmayacaktın o zaman, bana da eziyet etmeyeceksin.
No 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 tut. Balığı tutacağım. Arkadaşlar bakın şu balığı tut.
Gideceğim ben bir anneme
Kızım neden gitmedin?
Çalışıyorum.
götürüyorum.
Neden geldin o zaman buraya? Gelmeseydin.
Aşağı inince anneye gideceğim.
Vallahi tuttum. Bir balık. İnternet de gerekli.
Saçmaladın.
Nasıl gerekli ya?
O zaman hiç gelmeyecektin.
Aa, geçmiyorum. Bunu satayım o zaman.
Git gelme. Kızdırma beni.
Burası değil. Nerede lan bu balıkçı amca?
Git güle güle.
Balıkçı amcayı arıyorum ben. Balıkçı amca, balıkçı amca, gittim ya. Yani balıkla tek mi kaldım?
Bu hafta bitiyor zaten okul.
Yok.
Gideriz biz yazlar denize. Sen kalma orada.
Babaanne ben bugün okula gitmiyorum. Tatil ya.
Benim okul açıyorum. Ama öteki öğretmenin alım bilmiyorum.
Bugün tatil. Tatil ki?
Öteki yabancı dersleri.
Ha, onu ben de bilmiyorum. Özel ders alıyorum da arkadaşlar. Onu bahsediyor babaannem.
Nerede annem 5 dakika telefon oynayacaksın, ödevini yapacaksın.
Yapar şimdi aşağıda.
O bir saat değil miydi? Ve zaten ben hep bir saat oynuyorum.
Hep bir saat. Ha.
Her gün bir saat oynuyorum abim. Unuttum.
Su yapıyor bu.
Ya arkadaşlar karşımda şartları bilmiyor, karıştırıyor.
Aa, zaten benim ya, ben bunu delik açmıştım.
Yemin ederim Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki kardeşim şartları bilmiyor ve karıştırıyor.
Aa, biliyor musun bu benim. Aa, bu benim sarılma şeyim.
Yalan söyleme. Bak Mira yalanlardan işte nefret ediyorum.
Ya gerçekten benim senin böyle mavi telefon Şey vardı.
Ha ha
Bunda sarıydı. Sarı da benimdi.
Bunu hemen söyleme. Benim telefonla ne işim olur?
Tabancayla savaşı.
Kitap benim mesela. Bu benim tek kitap, ben şöyle almıştım. Zaten güzeldi benimki. Arkadaşlar gibi domatesim olacak yakında. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de böyle serinlerim. Bak fışkıyor var.
Hoppa. Pia.
Su geliyor.
Tabancayla oynan burada. Tabancaları buraya çıkarma.
Hayır.
Bozuktu ya babaanne.
Hı?
Bozuk.
Bozuktu ya.
Biri bozuk değil ya. Biri bozuk değil mi?
Sen öyle sen.
İçinden mi bozdunuz bunu?
Benimkini abim bozdu. Ben de abiminkini bozdum.
Abim benimkini bozmasaydı.
İyi de bozuk. İyi de bozuk bozuk burada oynanmaz mı?
Benimkini bozmasaydım.
Bozuk bozuk oynanmaz mı burada?
Arkadaşlar burada balık tam şap.
Hı? Oynanmaz mı bozuk mu?
Beşik yok ya.
Benim şanslı tabancam var.
Işık başla. Aa!
Ne?
Çok suladım abim. Kesin milyoner olacağız. Arkadaşlar. Abim vajda işletti.
Atacıcık istedim bayram.
Yok ya. Ben sadece çay içmek istiyorum. Abimin tadı pek yok da. Babam çay verir misin? <clears throat> Çay istiyorum da.
Sonra benim burada ne yapacağım? Televizyon yok.
İneceğiz şimdi, yatmayacağız burada.
Havuza giremiyor.
Doğru diyor.
Abiminki taşıyor, abiminki taşıyor, abiminkine su koy tabii ki.
Kapalı. Kapatmamış mıyım? Bak bakalım.
Abim.
Kapatmamışlar.
Şunu.
Ne taşması bu?
Arkadaşlar bunun dışında görmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.